Baba olmak manyak bir şey. İyi anlamda söylüyorum. Arada biraz pürüzlü tabii. E rolden role ben giriyorum. Biniyor sırtıma at oluyorum. Dıgıdık dıgıdık ben koşuyorum. Plastik fincanlarda hiç olmayan çay içiyorum. Sonra birden büyüyor hepsi. O aralar cüzdan oluyorum. Geri ödemesiz baba kredisi elimiz mahkum veriyorum. Baba bana laptop lazım. Baba bana elbise lazım. Baba bana araba lazım. Baba bana makyaj lazım. Ben ne diyorum? Bakarız. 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 Sen benim önce terliğimi getir, sen bana önce bir çay koy bakalım. Karneden önce bir notları görelim, ona göre biz de bir düşünelim. Bakarız. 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 Babalar gününüz kutlu olsun.